Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde bir troll deste yapacağız ama kazanabileceğini düşündüğüm bir troll deste. Daha öncesinde aşağılara denemiştim, biraz işe yaramıştı. Ee, onun dışında bilmiyorum ne olur. Savunma birimlerimizden iki tane savunma birimi var. Bir tane alev topumuz, roketimiz, e, çarpma, ok ve e, goblinimiz var. Bir tane de aynamız var. Aynamız roket için arkadaşlar. Bakalım burada ne olacak? Kazanabiliriz, kaybedebiliriz, hiç önemli değil ama e, bu desteği denemek istiyorum ve yine karşımıza bin dokuz yüz yirmi dokuz kupadan birisi denk geldi. Öncelikli olarak arkadaşlar savunmamızı yerleştirmek buradaki en temel amacımız ve e, arka taraftan geliyorsa vesaire ise, hani dev meyve atıyorsa, bakın mesela şöyle e, Pekka kullanıyor. Bunu buradan gönderdik. Bakın mesela alev topumuz hemen birikti. Alev topumuz var, oklarımız var, topumuz var. Şu an mesela onu savunabiliriz. Orayı bin sekiz yüz on bire kadar düşürdük. E, savaşlar çok heyecanlı oluyor. Onu belirteyim arkadaşlar. Oh. Niye kastı? Oo, bizim ufaklık gitti. Oo, yalnız var ya, zehir çok kötü oldu ha. Harbiden çok e, kötü oldu. İlk savaşımızı direkt e, kaybettik ya. Ah, zehir büyüsü çok kötü oldu ya. Harbiden zehir çok kötü oldu. Oo, bir de bu taraftan geliyor şimdi. Biz ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Bu sefer roketi kuleye değil de direkt savunma askerlerin üzerine göndermemiz lazım ki aynı combo yakaladığı zaman onu bertaraf edebilelim. Yoksa işimiz gerçekten çok zor olacak. Abicim bu nasıl zehirmiş ya? Kaç seviye zehir lan bu? Hmm. Güzel, vurdurmadık. Abi bu nasıl zehirmiş ya? Kaçıncı seviye zehir acaba ya? Hmm. Şöyle atalım bunu. Bunu bir. Evet, bin dört yüz. Yani bu savaşı büyük ihtimalle kaybettik ama e, dediğim gibi çok da şey yapmayalım yani. Abicim adam yalnız var ya, tam bu orduya denk bir şey yapmış. Oo, çok kötü patladık be. Hmm, harbiden kötü patladık ilk savaşımızda. Neyse. Neyse. Hmm, sol tarafa gitseydim be canısı. bin.
Şöyle artık roketten başka bir çaremiz yok arkadaşlar. Şu an umarsızca <laughs> atıyoruz ama olmuyor tabii ki de. Ama yani bu zehir kaçıncı seviyeymiş onu harbiden bilemedim. Çok hızlı bir şekilde yok ediyor bizim ufaklıkları. on saniye, dokuz, sekiz, yedi, altı, ikinci kulede G G ve kaybettik. Canımız sağ olsun ilk savaşımızı. Kötü kaybettik yalnız ya valla. Bu zehire bakmak istiyorum ama bu zehir kaçıncı seviye gerçekten. Çok merak ediyorum. Adamın zehri kaçıncı seviyeydi ya? Eksi otuz yedik ulan, çok yedik be. Hmm, geç bakalım. İkinci seviye zehir bu kadar etki ediyor mu ya? Neyse. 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 Sakin. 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 Kaybedebiliriz. Tabii ki de kaybedebiliriz. Hiç önemli değil. Evet, bunu yerleştirdik. dört, beş, altı. Oo, adam bizden çıktı Rıza Baba. Evet, şimdi. Bizim alev topumuz ve okumuz da var. Hmm, bizim ufaklığı gönderelim o zaman. Boom. Şimdi okumuz var. Vesairemiz var. Oo, yalnız çok hasar yedik. Hayır, vurma kuleye, vurma be. Abi oradan hasar yemememiz lazımdı ya. Adamda roket var çünkü. Adamda roket var çünkü. İki kulemizin canı da çok düştü. Çok sıkıntıya düştük şu an gerçekten. Hmm. altı. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Onu iyi ki koydun oraya. dört, beş, altı. Şimdi yedi olsun. dört orada lazım. üç ona lazım. sekiz, dokuz, on. Hadi bakalım. Bir tane daha gönderdik biz ve eşitledik mi şu an? Evet. Orayı eşitledik. Evet, çok güzel. Mortingen Streise. Tamam. Harika. Müthiş. Tamam. T. Wow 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 wow. Kaç kaldı? üç yüz kırk üç.
Şimdi wow. Hmm, ay on dokuz. Tamam, sen orayı hallet. Biz de burayı halledelim koç. Bum. Şimdi yalnız sen bize iş mi koyuyorsun lan? Köstebek. Tamam. Oo, yalnız adamda iki tane roket var. O sıkıntı ya. Büyük sıkıntı hem de. Yani onda da roket var. Ama işte bizim bir şeyler yapmamız lazım. Hmm. bin sekiz yüz. Yani. Şu an için aklıma başka bir şey gelmiyor arkadaşlar. Hayır. sekiz yüz. Ulan roketçi adama denk geldik anasını satayım koca şeyde ya. Koca oyunda. Ee, bir beraberlik, evet. Şimdi bakalım galibiyet alabilecek miyiz? Onu çok merak ediyorum gerçekten. Anasını satayım var ya, tam böyle denk gelsek arasak bu kadar adam denk gelmez. Evet, taç sandığımız ee, geldi, içinden hızlı bir şekilde açalım ve destansı kart geldi. İlginç. Şimdi bakalım arkadaşlar, bir tane mağlubiyetimiz var kötü bir şekilde, bir tane beraberliğimiz var. Bakalım bin dokuz yüz beş kupadan birisi kazanırsak e, en azından amortilemiş olacağız. Şimdi hmm, aynayı kullanamıyoruz zaten gördüğünüz gibi. Çok ilginç. Yapacak bir şey yok, bunu atmak zorundayım arkadaşlar. Oo, savunma birimi var. Çok güzel ya. Vallahi var ya, çok seviyorum böyle adamları. Şimdi okumuz var. Savunma birimi yoktan savunabiliriz. Şu an savunabiliriz. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Hmm. E. Tamam, o kullandı. altı, yedi, sekiz. Adam bilmiyor ki bende ok var. Şey, ayna var. Erken mi attık ya? Kaç oldu? bin sekiz yüz. Çok güzel. Çok güzel. Gerçekten çok şön bir hareket oldu. Oo, ah, ah. Abi çok hasar yedik ya. Lanet olsun abi ya.
Oh baby. Çok kötü. Evet, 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 evet. Neyse, moral bozmak yok gençler. Moral bozmak yok. Hmm. Tamam. otuz sekize düşürdü abi burayı ya. Çok hasar yedik ya. Kaybedeceğiz. Kaybedeceğiz. dört beş altı altı bu dursun. Çok güzel. yedi, sekiz, dokuz. Yani en azından. Tamam. Çok güzel. Bum. Ah. Hmm. Kaç oldu? bin. Hayır! Ya abi yapma ya. Lanet olsun be. Evet. İki tane savaş kaybettik <laughs> bu orduyla. Troll bir orduyla. Bir tane savaş kazandık. Çok da ee, yani başarılı mı? Değil tabii ki de. Ee, ama bu tarz bir ordu görmüştüm. Bunu denemek istedim. Başarılı olmadı. Canımız sağ olsun arkadaşlar. bin sekiz yüz yirmi dokuz kupadaydık. Ee, bin dokuz yüz yirmi dokuz kupadaydık. bin sekiz yüz yetmişe kadar düştük. Tabii ki de bu tarz daha farklı e, troll videolar gelmesini istiyorsanız yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Troll saldırıları e, canlı olarak yapmamı istediğiniz için bu şekilde yaptım. Eğlenceli bir saldırı olmasına amaçladım. Tamamen kar amacı gütmedim. Zaten yedinci seviye hesabımla e, yedinci arenaya çık- çıkmayı düşünmüyorum. Zaten yedinci arenada bir tane hesabım var. E, arenalara göre şey yapmaya çalışıyorum. Yani çok fazla burada kupa kasmak amacım değil. E, bu şekilde troll bir saldırı göstermek istedim arkadaşlar. Umarım eğlenmişsinizdir. Bu tarz fikirlerinizi yorumlar kısmından kesinlikle bekliyorum. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hepinize iyi günler. Bay bay.